Ben bir süre okula gelemeyeceğim.
Neden gelemeyeceksiniz hocam?
Çünkü izin aldım. Bir burs buldum. Yurt dışına gideceğim. Bu zaten çok uzun zamandır da istediğim bir şeydi. Orada bir müzik okulunda öğretmen olarak görev yapacağım. Elbette incelemeler de yapacağım çeşitli. Bu yüzden de bir süreliğine uza- uzak kalacağım. Bir süreliğine. Çıkabilirsiniz şimdi.